bin dokuz yüz yirmi altıda kurulmuş bir şirket. İlk önceleri zeytinyağı ve sabun üretimiyle başlamışlar. Nant'ta on bin metrekarelik bir laboratuvarları var. Ee, dünyadaki üçüncü en büyük Ar-Ge laboratuvarı. bin dokuz yüz yetmiş altıda markayı ve perakende üretimini sona erdirip sadece teknoloji satışıyla ilgilenmeye başlamışlar. Şirketin başkanı Erve Boşan aynı zamanda Nantes Üniversitesi'nin kimya bölüm başkanı. Bugün bütün dünyadaki nemlendiricilerin...
Adviye Hanım, nemlendiricilerle ilgili derin bilgilerinize biraz ara verebilir misiniz acaba? Abimle özel bir şey konuşmak istiyorum.
Sonra devam ederiz Adviye Hanım.
Emredersiniz.
Dövecek neredeyse ha. <laughs>
Neyse. Çıkar bakalım ağzından şu baklayı.
Ee, abi öncelikle şunu bilmeni isterim. İlk dakikadan itibaren buraya gelip çalışmakta gayet ciddiydim. Ama Adviye bütün şevkimi aldı götürdü. Yani sonuç olarak anladım ki bu çalışma olayı kesinlikle bana göre değil. Ben o yüzden pistlere dönmeye karar verdim.
İyi, dön. İyi eğlenceler.
Evet döneceğim ama bu işi artık biraz daha profesyonel olarak yapmak istiyorum.
Nasıl yani?
F üçe katılmayı düşünüyorum. İlk elemeyi kazanırsam Macaristan'a gidiyorum. F birdeki ilk Türk pilotu ben olabilirim belki de. Ama bunun için sıkı bir sponsora ihtiyacım var.
Aha. Mesele şimdi anlaşıldı. Ne kadar lazım?
Ee, başlangıç olarak yirmi bin dolar yeterli.
yirmi bin dolar. Hem de başlangıç için ha?
Yapma abi. Sadece A R C Kozmetik'in marka araştırması için iki yüz bin dolar bütçe ayırdınız.
Aferin, dersine iyi çalışmışsın.
E tabi biraz araştırma yaptım.
Adviye Hanım, Şevket Bey'i bağlar mısınız? Yalnız bir şartım var. Şevket Bey bir saniye.
Tamam tamam. Piste uğra bir tur veririm sana arabayı.
Ay çok teşekkür ederim ama ben başka bir şey isteyeceğim.
E
Birnur Goyalı.
Ne olmuş ona?
Ne kadar ciddisin?
Hiç olmadığım kadar. Niye sordun?
Babasıyla bir ortaklığa gireceğim. Eğer kızını üzersen, babasını da üzersin. O da beni üzer. Ben de seni üzerim. Anlaşılmayan bir şey?
Ee, Birnur diğerlerinden çok farklı. Zaten onu üzmeyi hiç düşünmüyorum abi.
Güzel. Demir Bey'in hesabına yirmi bin dolar çıkarır mısınız? Tanıtım gideri olarak.